Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte para kaybetme numarasını yapacağız. Çok kolay ve basit bir numara. Hepimiz evde kendimiz de yapabiliriz. Öncelikle ihtiyacımız olan sadece bir tane, ben 1 liralık kullanıyorum. Alıyoruz. Cebimize koyuyoruz paramızı. Parayı gösteriyoruz bu şekilde. Daha sonra paramızı yavaş yavaş cebimizden çıkartıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum ben bunu size. Bu şekilde paramızı alıyoruz. Cebimize koyuyoruz. Gösteriyoruz paramızı. Gösterdikten sonra yavaş yavaş paramızı çıkartıyoruz. Numaramız bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu numarayı nasıl yaptığımızı merak ediyorsunuz. Bu numara çok basit arkadaşlar. Gösteriyorum. Bu şekilde elimize geldiği zaman kapatıyoruz fakat avucumuza düşüyor. Avucumuza düştükten sonra elimizi ters şekilde tutuyoruz. Ters şekilde tuttuktan sonra cebimizde zaten daha önceden koymuş olduğumuz 1 liramız var. Bunu buradan yukarıya doğru gösteriyoruz. Daha sonra elimizi buradan alıyoruz. Bu şekilde bunu elimizde avucumuzda şekilde koyuyoruz. Üstten bastırarak yapıyoruz. Aşağıdan yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bu şekilde para kaybetme numarası gerçekleştiriyor. Tekrar yapıyorum. Bakın bu şekilde buradan düştü. Para burada. Aynen bu şekilde cebime koyuyorum. Cebimde duran 1 milyonu gösteriyorum. Gösterdikten sonra elim kapalı bir şekilde buraya koyuyorum. Elimle sıkıştırıyorum ve aşağı düşüyor. Kolay gelsin.